Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video içeriğiyle sizlerle birlikteyiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. KTM Duke 200 serisi arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz piyasada çok satılan bir motosiklet. Özellikle Japon motosikletin fiyatları çok uçtuğu için arada tercih ediliyor fiyat performans ürünü olarak. Ancak tabii şimdi bu tarz makineleri aldığınızda ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz ki bu arkadaşımız da çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Ve 10.500 lira olarak bedelini ödedi arkadaşlar. Nasıl abi diyeceksiniz. Tabii motora farklı şeyler de yapıldı ama şimdi arkadaşlar bu Bajaj ve KTM serisinde biliyorsunuz yağ su karıştırma, hararet yapma sıkıntıları belli bir kilometreden sonra başlıyor. Bu motorumuzda da o vardı. Silindir üst kapak contası, termostat, devir daim işlemez haldeydi ve motor sürekli hararet yapıyordu. Onları ne yaptık? Giderdik. Ondan sonra motoru çalıştırdık. Fan açıyor filan ama baktık sonra onu fark ettik. Motor şarj etmiyor. Yine bu Bajaj ve KTM hani meşhur sorunlardan bir tanesi statör sorunu. Statörü söktük arkadaşlar ve onu çok profesyonel bir arkadaşımız var. İnanın orijinalinden daha iyi yapıyor. Ve onu sardırdık. Motorun şarjı ne yaptı? Yerine geldi. Ondan sonra arkadaşın zincir dişli seti çok kötüydü. Onu RK marka ki benim tercih ettiğim markalardan bir tanesi. Komple zincir dişli set olarak değiştirdik. Arkadaşlar dişlileri de pahalı. 4 delikli dişliler kolay bulunmuyor. Ona antiparantez uyarayım. Bujileri falan da çok pahalı bu aletin. Sonra tabii ön amortisörde kaçaklar vardı. Şimdi onu söktük. Onunla uğraşıyoruz. Ön amortisör keçilerini değiştireceğiz. Amortisör yağları yenilenecek. Ondan sonra bir aynamız var kırık. Merhaba bu arada. <laughs> Ondan sonra aynamız var kırık. Bunu da şimdi sıfırını almaktan ziyade bizim sanayide bir eleman var. Bunu tamir ediyor. Bunu da ne yapacağım? Tamir ettireceğim arkadaşlar. Boşu boşuna dünya para vermiyorum. Çünkü aynada bir şey yok. Bir sıkıntı yok. Şuraya da bantlarız. Aynayı da kurtarırız. Ondan sonra bu delikanlıyı topluma kazandıracağız arkadaşlar. Tabii yağdır, yağ filtresi vesaire diğer bakımları hepsi, bütün sıvı bakımlarını da yaptık. Motorun şu an şarjında sıkıntı yok. Soğutma sisteminde sıkıntı yok. Makine güzel çalışıyor. Amortisör keçileri yeri. Tam alınacak motor aslında. Yarın bir gün arkası satılığa çıkarsa alın. Bu videoyu niye çekiyorsun dediğinde şundan çekiyorum işte. Yani bu tarz motosikletlerde siz sadece hani tipe bakıp KTM, tipi hoşuma gidiyor falan diye alıyorsunuz ama işte zaman içerisinde bu tarz paralar arkadaşlar harcanıyor. Hani Allah daha fazla harcamasından <laughs> önüne geçsin diyelim. Ondan sonra tabii kullanıcılar şaşırıyor. Çok ciddi paralar, parçası ucuz bir motosiklet değil. Onu baştan belirtelim arkadaşlar. Ama biz ne yapıyoruz? Bir şekilde yürütüyoruz motosikleti. Evet, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.